Sound check, sound şarkı mı söylüyorsun? Ağam sam sam, ağam sam sam, o goli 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 gam sam sam. <laughs> Gelecek on yılda bize eşlik edecek konular, işte connectivity, elektrik konuları ve aracın otomatik sürülmesi. Bunlar tabii ki çok öncelikli teknolojiler ve gelecekte araçlarımızda adapte etmek istediğimiz konular. Çünkü bu konuların gelecek senelerde ister binek araç olsun, ister otobüs olsun, ister kamyon bölümü olsun çok büyük roller oynayacağına inanıyorum. Ar-Ge bölümü gerçekten yeni konuların peşinde. Bu yeni konuları burada çok iyi adapte ettiğimizi düşünüyorum. Bilhassa benim sorumluluk alanımda olan connectivity, autonomous driving, yapay zeka konularının testlerini burada birlikte yapıyoruz. Almanya'yla burada ilk araçları, deneyimlerimizi yapıyoruz. İlk veriler toplanıp sonra o verilerden neler çıkarabiliriz ileride müşterilerimize, bunların bütün değerlendirmesi burada yapılıyor. Teknik olarak baktığımız zaman şimdi en basitinden bir kablo demetinin komple Ar-Ge'si bizde. Yani bir kablo demeti otobüsün içinde kilometrelerce ve gerçekten çok ağır bir parça ve çok kompleks bir parça. Çünkü aracın içerisinde artık ne değiştirirseniz değiştirin her zaman o bir kabloya bağlanmak zorunda ve o bütün sistem bir şekilde çalışmak zorunda. Test merkezi tabii ki çok önemli. Hiçbir hataya açık kapı bırakmamamız gerekiyor. Bunların tamamen testleri de bizim buradaki test merkezimizde gerçekleşiyor. Bu testler baştan sona işte tek parça olarak ama bütün bir otobüsün bitmiş halinin testini de biz uyguluyoruz. Ve onunla ilerisine geçiyorum. Ne demiştim baştan? Biz bu yapay zeka ile olan mümkün olan testleri de burada yapıyoruz. Eskiden tabii ki bu test araçların, hardware testlerin çok büyük bir kapsamda ve bunun tabii ki de bir maliyeti var. Ve bunların artık dönüşü de ya da geçtiği yolculuk digital test üzerinde. Digital bile o kadar şeyi test edebiliyoruz. Bizim test ekibimiz Türkiye'nin işte farklı verdiği şartlarda veya öyle ülkelere satış yaptığımız araçların oradaki şartlara uygun bir şekilde bütün testleri şu an bugün yapılıyor. on bir yıl önce işe başladım. Kalite bölümündeydim. Kaliteden sonra Almanya'daki S-Class'ın C E O'sunun asistanlığını yaptım. Sonra bir fabrika müdürü oldum. Ondan sonraki pozisyonum benim planlama departmanıydı. Araç planlama yapıyordum. İlk uluslararası pozisyonumdu. Bir yapılandırma değişikliği üzerinden sonra fabrika planlamaya gittim. Bu çok daha tabii farklı ve sorumluluğu da bütçesel açısından çok daha büyük bütçeler tartışıldığı bir pozisyondu. Planlamadan sonra dijital dünyaya girdim. Ekibini kurdum. Oradaki hedef tamamen planlama sürecini dijital hale getirmekti. Ve Türkiye'ye geldim. İlk Türkiye'ye geldikten altı ay sonra eşime dönüp bakıp şey demiştim: hayatımda tek stabil olan <laughs> şu an sensin. Ee, bir anne oldum. Şirketim değişti, iş arkadaşlarım değişti, sorumluluk alanım değişti. Her şey değişti. Ama bu süreci iyi yönettiğimi düşünüyorum. Bunun da çok büyük bir etkisi buradaki ekibim. Biz Türk insanı daha duygusalız. Biz daha çok hissettiğimizi gösteren insanlarız. Bence buraya ben de Türk ve Alman kültürünü bir araya getirip yaşattığımı gerçekten inanıyorum ve bu geri dönüşleri de arkadaşlarımdan alıyorum.
Benim hobim aslında, ben bir denizciyim, kaptanım. Yelken yapmayı çok severim ve bu hobimde gerçekten benim hani derler ya, neyi, nasıl kafanızı boşaltıyorsunuz? Benim için bir teknenin halatları çözülüp de bir marinadan çıkış yaptığı zaman sanki oradaki bütün konuları karada bırakıp ayrıldığım bir konu. Buradan e, kamyon geliştirme arkadaşlarıma gidelim. Üst katta. Hadi.